Şimdi agalar, son zamanlarda dosta korku düşmana güven veren orospu çocuğu Skye'lar çok fazla karşıma çıkmaya başladı. Bu videoda Skye nasıl oynanılır onu göstereceğim. Öncelikle bu canı aldınız ya. Bu can sadece takımdaki hıyıl mıyı, hıyıl mıyı, hıyıl mıyı diyen kıza verilmez. Bu can kime verilir söyleyeyim mi sana? Orospu çocuğu gibi eğimi olan, her attığı mermide kill alan jetlere verilir, anladın mı? Bak bu köpek de evcil değil ha, yani süs olarak koymamışlar oraya. Sen bu takımdaki öncüsün. Atacaksın köpeğine, tut oğlum tut oğlum arrah, tuk kış kış kış. Hemen verdin sağ sol temiz infosunu takım arkadaşlarına. Takım arkadaşların şorttan ilerledi. Sen hemen ne yapacaksın? Bir tane flash'ını atacaksın, patlatacaksın. Ama sakın ola takım arkadaşlarını kör etme, yoksa sen ne kadar orospu çocuğusun, senin gibi Skymet'e amına koyayım gibi kelimelere maruz kalabilirsin. Örnek veriyorum, solda adam var. Bu flash'ı nasıl atacaksın? Hop böyle atmayacaksın. Patlatırsan flash'ı adam o flash'ı dojlar. Sen oraya gittiğin gibi adam böyle sana selamünaleyküm der, cross'unu koymuş seni bekliyor olur. Hemen ne yaparsın? Ölürsün. O yüzden ne yapacaksın söyleyeyim mi sana? Flash'ı attın bu şekilde, patlatmayacaksın. Bir bakacaksın adamın arkası dönük, domalmış sana. Hemen aklına ünlü filozof Johnny Sins'in şu sözü gelsin. Ağlayanı döverim, domalanı sikerim. Bu sözü aklına getirdiğin gibi zık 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 zık. Vurdun adamı. Adam mefta öldü, bitti. Roundu kazandırdın. İşte Skye bu şekilde oynayacaksın.